Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yalı Çapkını dizisinden, dizi oyuncularının yepyeni görüntülerinden, sette olan kamera arkası eğlenceli paylaşımlarından, yeni bölümde olan yepyeni karelerden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.